I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. Give it to me like I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.
Peki Kemal, sence on iki bine P C almak mı yoksa Xbox veya PlayStation almak mı?
He. Net şu an konsol almak. Net bence şu an konsol almak.
Ama ama o Dur, Yüce bir dakika, Yüce Cahil geçen ayın Yüce Cahili soruyorum sana.
Bence. Net. Evet.
Niye P- PC şu an ee, almak mantıksız gibisinden bir şey.
on iki bine topladığım P C'de bundaki oyunları oynayamıyorsun en basit. Oyun için alıyorsan eğer. Yani amaç oyunsa, oyun için soruyorsan. Anladın mı?
He.
Ama bir de bilgisayarda hile mile falan oluyor.
Anla an.
Tabii canım, oyunlarda, bilgisayarda, online'da oynayamıyorsun.
Şimdi yemin ederim Steam'i sileceğim şimdi.
Ya yeter!
İşte bundaki Forza'da apayrı bir olay. Apayrı bir olay. Arkadaşlar nasıl oynuyorsunuz? Of. Ya R T X ekran kartı zaten on beşten başlıyor, on ikiden başlıyor. R T X'li cihaz nasıl yapacaksın? Bununla aynı oyunu oynayacaksın.
Doğru sö- Kadın doğru söylüyor ha.
İmkanı yok aynı oyunu oynamanın ya. on iki bin liralık P C toplayıp buraya sekiz bin lira veriyorsun yani.
iki bin altmış örneği falan var ama. iki bin altmış mesela.
Oğlum sekiz bin lira, iki bin altmış kaç para tek başına?
Tamam, ona bir de Interstellar <laughs> işlemci koyarsın üç yüz seviye.
Neye koyacaksın iki bin altmışın yerine? Intel Celeron mu koyacağım amına koyayım?
Şimdi hemen itopya nokta com'dan bakıyorum.
<laughs> Tamam.
Devirde alınmaz bilgisayar.
Yani sekiz K'ya cidden diziliyor mu?
Konu kilit orası.
<laughs> Bu devirde alınmaz. Asıl bu devirde alınır oğlum.
üç bin yetmiş altı K. üç bin yetmiş altı K.
Çünkü başka olmayacak yani fiyatlara.
Şey, Ekonomi Bakanı konuştu şu an yayında.
Bak.
Kes ulan!
Tamam, ben size örneği şuradan vereyim arkadaşlar. Örneği ben size şuradan vereyim. Tamam, hiçbiriniz yine ikna olmayacaksınız. Okey. Benim bilgisayarımdaki benim bilgisayarımdaki Forza'yı düşünün.
Çok zor bir oyun bu ya.
Bilgisayarım otuz bin T L. Forza'yı düşünün. Bir de şuna uyumlu bir şekilde yapılmış Forza'ya bir dönün bakın. F P S sıkıntısı en full'de, e, yüz yirmi hertz'te nasıl oynatıyor? Siz bunu altmış sabit olarak görüyor olacaksınız. Grafikler nasıl? Bilgisayara göre arasındaki bir farka bakın. Yani oyun optimizesi diye bir şey var. Oyun bildiğin burada sadece Xbox'a ve sadece PlayStation'a çıktığı için oyun e, sadece bunlara göre üretiliyor. P C dediğin ama o kadar karmaşık ki yani ekran kartı ayrı olabilir, işlemcisi ayrı, optimize olmuyor bir türlü. Anladın mı? Anlatabiliyor muyum size?
Bana mı diyorsun?
Ha de ki anlatamıyorsun, denemeyeyim.
<laughs> P C'nin daha iyi olma imkanı yok. Şu an özellikle bunda sırf onu zaten göstermek için girdim. Yani şuraya girdiğimiz anda oluşan drop'u düşünün. Forza'da, normalde P C'de. Bir de şuna bak. İmkanı yok yani. Bu net daha iyi oğlum tabii ki de al. Yani çünkü buna optimize, sadece buna. Sadece buna. Al fotoğraf modu. Al buyur. Bak bakayım bir görüntüne şeyine. Buyurun fotoğrafımız hazır.
Kaykayı kullanıyorsun değil mi Eray?
Nasıl kullanılıyor?
Buyurun.
Ee, L bir kaykayı seç.
Oğlum wallpaper yaptım lan hayvan gibi.
Sen kaykaysız mı gidiyorsun her yere?
Anladım. Evet, yürüyerek gidiyordum.
Kaydedelim şunu.
Kemal duydun mu sen Eray'ın yaptığını?
Ne?
Eray N B A'de her yere yürüyerek gidiyormuş.
Kanka adam maç öncesi spor yapsın diye yapıyorum. Aptal mısın sen?
Ee, aynen beceriyor ya.
Sen sen ıs- ısınma yapmadığın için anlayamazsın.
Tamam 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 tamam.
Atarım atarım, paylaşırım size fotoyu isteyene.
Cahilsin oğlum. İki gündür belgesel izledim diyorum sana.
<laughs> Hangi belgeselleri?
Baba ne oluyor, yine bir şey sesi geliyor ya, ya Cyber.
Koronavirüs belgeseli izledim.
Ne ne?
Yapma lan.
Sen herhangi bir sesten beni sorumlu tutamazsın artık.
Sen çünkü basıyorsun.
<laughs>
Oyunun sesi iyi geliyor mu size bu arada?
Bir şey diyeceğim. Witcher'ın yeni sezonu ne zaman çıkacak ya?
Kes lan. Burada sanki dizi izliyormuş gibi havalara
Arayayım mı?
Arasana.
Netflix yakında diyor.
girme.
Harbi mi?
Evet. Abi inanılmaz oyun. Şuna bakar mısın ya?
Gerçek hayatta da keşke burada araba sürsem ya.
Bu arada hakikaten çok zor. Ben gerçek hayatta makine gibi kullanırım. Burada yok olmuyor yani.
Okan abi balonu patladı geçen bir verdim eline konsolu. <laughs>
İnanılmaz yani. Ben beceremedim, oynayamadım.
Eleyici başlıyor diyor bak, eleyici. Bir eleyiciye girelim baba. Ele kasıyormuş değil mi? <laughs> İlk kez eleyiciyi birlikte giriyorum size bu arada.
Sen çok konuşuyorsun ha.
Kemal Jul'dan çekip Xbox'ın içine üflesene. Baba dur şimdi sekiz bin liralık alet.
All Star maçındayım. Team Oğuzhan, Team Yanis.
He sunumda, doğru sunumda oynadık.
Ya.
Ooo!
Hayvan herif.
Ya Şurox. Sen yaptın değil mi bunu?
Ney?
Sen yaptın değil mi bunu?
Ben niye yapayım lan, N B A'deyim mal.
Çünkü tam N B A konusu açıp yapamayacağını anlatıp bir de yaptıktan sonra da ya falan dedin, kesin sen yaptın pezevenk.
<laughs> Ya s- ya manyak.
Da ben
Sen manyağın tekisin
Delirmiş oğlum bu.
Valorant'tayım.
be oğlum.
Aga bırak peşini, manyak olursun bak.
Deli amına.
Baba sesi kim kaydettiyse eksik kaydetmiş, ne olur yapmayın.
<laughs> Aynen, devamı da yok, tribe girdim.
<laughs>
Yok lan, devamını bile bile vermedim.
Kulağım patlıyor.
<laughs> Yakalanırım diye.
Cyber hangi bildirimleri ekledin?
Sen şu zamana kadar bir dakika.
Cyber hangi bildirimleri ekledin?
Kanka şu an bana bildirim yağıyor özelden. Niye bilmiyorum.
Cyber bir şey söyleyeceğim sana. Açıklı bir şey de.
Hı.
Sen şu zamana kadar seni yakaladığımızı, yakalamadığımızı mı düşünüyordun?
Aha. Yakalamam yakalamam yakalamam.
Yakala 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 he? Yakala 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 yakala.
Ya ben sizin gibi ekibin ta amına koyayım.
Bu arada net, bak net diyorum, açık ara farkı var net.
Size bir...
Bak şimdi.
Bırak.
Bak şurada kesin kasar benim oyun normalde.
Oradan bir
Al. Onun.
Ya yapma yapma.
Lan yapma lan.
Yapma.
Aga şu Facebook'u verme gözünü seveyim.
Kemal kastı mı az önce o?
Yo, bende kasmadı abi.
<laughs> Okan abi armama için sebepler
<laughs>
Xbox, Xbox balonu da patladı.
yapıyor şu an.
Okan abi <laughs> bir dakika, Okan abi mi basıyormuş lan?
Hayır hayır kastı mı az önce? Ya Anıl da yapıyor. Anıl dursan iki dakika.
Tamamdır abi. Sen ne diyorsun?
Kesin Okan abi yaptı bunu, soruyor, ondan soruyor şu an.
Şey. Hayır hakikaten kastı az önce. Yokuş aşağı inerken.
Ha, yayın yayından olabilir o.
Ha yayın. Sende kasmadı yani.
Yok canım, konsoldan olur mu ya?
Bende kasmadı şu an. Yok ka kastı, bir deneyeceğim ya birazdan.
Gözlerinizi hızlı açıp kapatın.
Tamam Kemal.
Oğlum şok oldum çünkü yani. Bundan sonra hep buradan oynayacağız, buradan.
Kanka dediğin o animasyon olayı bana saçma geldi bu arada.
Animasyon saçma gelmez çünkü bak şöyle söyleyeyim.
Neden biliyor musun? Neden biliyor musun bak?
Şöyle söyleyeyim sana, bak açıklayayım mı?
Bu adamlar oyunu bu adamlar oyunu yaparken Xbox'a şöyle özel F P S kitleyeyim, PlayStation'a şöyle özel F P S kitleyeyim olarak yapmıyorlar ki.
Evet öyle yapmışlar işte. Evet sordum.
Yeni jenerasyona şu F P S'i kitleyeyim olarak yapıyorlar.
Öyle yapmışlar. Hayır, Seri X özel, P S beş özel diye çıkıyor. Animasyonlar P S beşte otuz F P S, ee, normal oyun altmış F P S olduğu için sanki kasıyormuş gibi gösteriyor. Normalde kasmıyor da, o hep otuz F P S. Ama bunda altmışa altmış.
Yalancı çıkmıyorlar ya, söylüyorsun onu.
Oğlum sordum sordum. Aa sorun lan. Bilen birine sorun.
Kime sorun? Rani iki K'ye mi sordun oğlum?
Rane Türkiye'yi sordum. Alper Fıçan sordum. O lans lansmanda sordum.
Kemal bize bir logo ayarlasana ya.
Alper ne dedi biliyor musun hatta? Dedi ki P S beşe özel de yapacaklar. Daha P S beşe özel değil oyun dedi.
Alper sallıyor.
Dün dediler hatta benim yayında. Şu an oyun P S beşe özel değil dedi. Yani P S beşe özel de yapacaklar dedi.
Drox.
Dün benim yayında mı? Sen dün yayın açmadın ki.
Senin ya yo, ondan önceki gün.
Ha doğru, benim yayın senin yayın.
Doğru. Ondan önceki gün olabilir o zaman.
Bütün yayınlar birbirlerinin değil mi
Drox Alper de sallıyor.
Bütün yayınlar.
arkadaşlar?
<laughs> Dünden önceki miydi?
<laughs> Ne Eray?
Alper bir şey mi diyorum, sallamıyor mu çok?
Ya boş iş ya Alper Biçen.
Alper Fıça. Ford Focus on yedi al sen.
Şu Twitch aleminde bir Kemal bir Alper zaten.
Oğlum bu da pahalı ha. Bunun Ford Focus olduğuna bakmayın. R S'i geçen sahibinden de gördüm. sekiz yüz bin lira mı dokuz yüz bin lira mı ne bu araç? R S Ford Focus.
Yalan söyleme ya.
E gir bak o
Bak etme küfür ya. Arkadaş.
sahibinden şimdi yaz.
Ha otuz kırk bin dolar falan yani.
Ford Focus R S yaz bir.
Yoldan sür lan yoldan. <clears throat>
Oğlum deniyorum deniyorum. Ne kadar kasacak mı? Bak suya gireyim. Kasmıyor.
Sanki buna da böyle bir görev vermiş de bakacağım bakacağım diyor.
Kim, ben mi?
Yo ben sana demedim.
Traktör aldı adam. beş yüz altı yüz. Biz bu oyunu alırız ha, onu söyleyeyim yani.
Ne?
Ben alırız bu oyunu.
Bu dokuz yüz otuz altı P ne oluyor?
dokuz yüz otuz altı P'de video oyun yaptırdı. Şeyi falan bunu kullanıyor global yayıncılar, global. Ben de global olduğum için evet.
Bana da yaptırsanıza.
Biz de aldık. E Lan! Lan traktör bastı gitti oradan. Oğlum suda bizim araç yavaşlıyor. Tu- traktör. Ya beş level araç bu araç ya. Ya nasıl hocam ya? Adamın traktörü var altında.
George Palm Angels nerede? Ben oyunda giyeyim bari şunu.
Şeyde Swex'te.
Baba o adamın çarpması lazım. O adam bir yere çarpacak yüzde yüz.
Yanlışlıkla iki tane satın aldım ya.
O imkansız.
He.
Adam da çarptı ama ben çarpmasam geçerdim ha. Vallahi aldı adam. Lan!
Kemal balonu patladı.
<clears throat>
Balon büyük patladı. Kim? İki, iki kere mi? Traktöre yenildim harbiden ya. Dur ben kendi arabamı alayım da bir tane daha girelim, sonra N B A'ye geçelim. Ben şu arabamı alayım.
Oğlum ben de oynayacağım lan N B A. Çok, siz de çok mutluyum. Üçlükçüyüm ha ben.
Alırsak oyna.
Ne demek alırsak lan?
Alırsak oyna.
Şimdi adam kayırmaya mı başladınız?
Kemal rek mi atacağız?
Of.
Hayır ya, park park.
Of.
Her dakika rek filan. Aptal. Oyna bir oyununu oyna. Parkta oyna.
Okan abi bana bundan ya. Ben arkadaşlarımla yarışa gideceğim.
Sen hakikaten seviyorsun bu arabayı bu arada.
Jurox
Sürekli söylüyorsun.
Bu arabayı. Bu arabayı çok seviyorum ya. Bu araba sevilmez mi ama bak şu gidişe baksana, şuradaki bak. Böyle gideceğim ya.
Ne oldu Eray?
Nereye gideceğim bilmiyorum. Kemerburgaz'a gideceğim.
şey demeyecek.
Bak şöyle süreceğim arabayı da otuzla. Böyle. Böyle süreceğim. kırk.
Ya bana çok Fast and Furious geliyor böyle arabalar.
Böyle elli. Böyle süreceğim.
Abi R X yedi.
Öf.
<laughs>
Ruhum sıkışıyor.
Böyle baba.
Çok iyi araba.
Sonra bak.
Bir gün alacağım abi.
Polisi geçeceğim sonra. Böyle süreceğim, sonra burada yavaşlayacağım.
R S Ali.
Sonra burada bir basacağım. Sonra yavaşlayacağım. Bizim mekandan başlayalım. Bu sefer win alalım.
<laughs> Çocuğun tekisi. Okan abi yakında bir çekiliş olacak mı? Hafif ihtiyaçlar var da yazmış.
Hafif ihtiyaçlar var da.
Hani ihtiyaçlar birikti, çekiliş yapın.
Oğlum bu son iki ay. Oğlum derken o kadar sana demedim. Ee, son iki ay full çekiliş var zaten B B L'de. Bir şeyin, İtopya'nın bir sürü çekilişi var. Bak Özge'de büyük Estağfurullah.
Kemal'in ayarladığı.
Ee, Özge'nin büyük çekilişi var.
Sonra gelip bize hava atıyor abi ya.
Benim büyük çekiliş var. Bu ne bu? Topaç mı oldu bu araba? Ne oldu? Ondan sonra Çağrı'nın çekilişi var. Oğlum araba çıkmıyor lan. Heh.
Düşünüyorum ben ne zaman atılacak diye.
Ee, Jurox kendi P C'sinin ikinci P C yapmış. <laughs> P C.
Ya benim de var ya.
Jurox'ta da var. Koronayı atlatsın öyle ama şimdi evden onları gönderme. Senin evde değil mi lan?
Yok lan ben istemedim. Ben istemedim.
He. Vallahi onları at çöpe diyecektim ha.
Yok yok.
Önce şaka aklına geldi, sonra realize oldu ya şakaya.
<laughs>
Ben çünkü herkese gönderttim. Sana niye gö- gelmedi?
Bu arada çocuk saklıyordu.
Ben ben akıllılık yaptım. Dedim ki abi ne olur ne olmaz bana gelmesin dedim.
Ha, Şükrü mallık mı yaptı o zaman?
Direkt oradan çıkar dedim. Yani şu anda o kadar çekiliş yapan insanlığı seçmedin. Benim ağzımı yüzümü bilecek bir adam mı seçtin yani? Hani Çağrı mallık etti demedin.
<laughs> E, tam adamını seçtim ama.
Ya da böyle başka biri mallık etti demedin. Şükrü mallık mı etti dedin yani. Süper zeka ya.
<laughs>
Senin en iyi oynadığın oyun Twitch kardeşim bak.
Geçen bana demiş ki en çok like alan tweet'e bak bana atılan. Senin de öğretmenler günün kutlu olsun, bize nedir öğrettin yazmış. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oha lan dedim.
Da ben yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ben senin yanlış bir şey olduğunu düşünüyorum abi.
Oy.
Oo.
<laughs> Sertti.
Yanlış gibi.
Sertti.
He bana gelmemiş lan. İyi.
İşte bu sertte de dostum.
<laughs> Ya Mafik bir siktir.
Salak kaldı.
Haber ya.
<laughs>
Dostum.
Dostum.
Mavik başlıyor mu lan yayınlara yeniden?
Ya doğal afet olmayacaksa yani başlarım.
Kemal.
He.
Baskete gel gözünü seveyim.
Bir deneyeyim ya, ne olacak?
O adam nereye çıkıyor ya? Nereye çıkıyor o adam ya?
Bu epikti dostum.
Dostum adamın araba çekmiyor ki orayı. Güzel bir yerden başlangıç olacak ama tepeden aşağı kendimi sarılacağım şimdi. R S altı mı? Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Geçmiş olsun.
Böyle bir şey olur ama şey model abi, sedan model. He. Evet bu hiç olmadı. Nasıl resliyorduk lan?
R S altının sedanı R S yedi değil mi?
Ya
<chuckles>
Konuştu yine bak.
R- R S altının kendi içinde sedanı mı var?
e, buyur Doğan Kabak, anlamadım, bir daha söylesene.
Oğlum sevdiğimden dolayı diyorum arabayı.
Alacağım mı onu da?
Alırım param olursa, niye almayayım?
Ha, bir ay alırsın yani.
Yani.
Allah daha çok versin.
Meters. Turn left.
Yok bir şey.
Eyvallah. Da bu fakir edebiyatını yapma artık, sarmıyor yayıncılarda.
Fakir edebiyat yapmıyorum ki.
Artık yemiyorlar Eray sen. <laughs> Sen de yemiyorlar artık Eray.
Yo, ben fakir edebiyat yapmadım ki.
Baba öyle bir yerden girdim ki anasını avradını ya.
Allah daha çok versin dedim.
Adam dümdüz gitti, ben içeriden aldım hızlı gideceğim diye. Oradan da şey verdim. Konsol monsol almayın, P C'de daha iyi. <laughs> P C'de üç bin almıştım şimdi. Çünkü joystick'e alışmamız lazım. Orada W A S D el freni space yapıyorsun. Burada A'ya basıyorsun, çeviriyorsun.
Biraz biraz sessiz ya Kemal.
Niye uyuyacaksın mı kardeşim? Hadi geçelim.
Yo.
Şimdi de arkadaşlar e, yeni e, olay, diğer konsolumuza geçiyoruz.
Yayınlarda beklemem zaten.